Bu ilginç çalışmanın amacı akustiğin önemini göstermek. Çalışmayı yapan şarkıcı Joachim Müllner parçasını on beş mekanda seslendirmiş.
To make my last words stay. Please give me your best reverb to make my last words longer.
Müllner, kiliseden spor salonuna, tünelden açık havaya farklı ortamlarda, aynı kıyafetler içinde ve aynı dekorun önünde durarak şarkısını söylüyor.
Will still exist, so I don't last infinite to dangerous. If death is not just a gossip, let me introduce you to the Lawbreakers. Let me show you the
Video, değişik mekanlara göre müziğin de nasıl değiştiğini gözler önüne seriyor. Bu çok sesli çalışma, internet üzerinden milyonlarca insana ulaşmış durumda.
Knowing that we are all alone.